Sen. Ha ülkemizi düzelteceğiz. Düzeltemezsin bu saatten sonra. Bu bir kültür çünkü. Artık o kültür yerleşmiş. 8 yıldır Türkiye'de değildim. Ne değişmiş diyeceksiniz. İlk önce gözüme batan yemeklerin kalitesizliği, insanların kalitesizliği. Bunlar yoğun bir şekilde artış göstermiş. Yemekler rezil, yenmiyor. Yani işte o kokoreçinden tut, kebabından tut falan bitmiş. Kalite yok. Marketlerde zeytinyağı yok. Plastik şişede zeytinyağı satılıyor. Dünyanın en güzel şehri denilen Antalya'da 2 gün önce bir yağmur yağdı. Yarım saat. Kıçıma kadar ıslandım. Ben Kamboçya'da 3,5 sene kaldım ki orası yağmur ülkesidir. Orada yağmur yağdığı zaman sokağa çıkamazsınız. O şiddette yağar. Hiçbir şekilde ben orada bir su birikintisi görmedim. Kamboçya'nın yağmur sezonunda, Güney Asya'nın. Güzellikler değişiyor arkadaşlar. Güzellik kavramları farklılaşabiliyor. Yani neye göre güzel? Yani evet. Şimdi bu taş güzel, doğru. Bu taş çok güzel. Kalbe benziyor. Türkiye'nin taşı. Ama demokrasi yok. Ama yemekleri çok pahalı ve kötü. Demokrasisi olmayan bir ülke neye göre güzel oluyor ben anlamadım. Kamboçya'da da var bu denizin, güneşin aynısından. Ama yağmur yağdığı zaman perişan olmuyorsun sen. Ha ülkemizi düzelteceğiz. Düzeltemezsin bu saatten sonra. Bu bir kültür çünkü. Artık o kültür yerleşmiş.